Hocam, diş hekimleri neden farklı tedaviler önerir?
Kliniğimize gelen hastalar daha önceden farklı diş hekimlerinden de görüşler almış olabiliyorlar. Ya da bizden de bir görüş alıp farklı bir kliniğe gidip onlardan da bir fikir almak isteyebiliyorlar. Her hekimin klinik ortamına göre, kliniğin şartlarına göre tedavi seçenekleri de değişiklik olabilir. Hekimin tecrübelerine, eğitim aldığı yerlerdeki deneyimlerine, takip ettiği ekollere bağlı olarak farklı fikirleri olabiliyor. Sonuçta siz daha önceden yaptığınız tedavilerde iyi geri dönüşler alıyorsanız aynı tedavileri ya da benzer tedavileri her zaman sürdürmek istersiniz. Peki biz hangi tedaviyi yaptırmalıyız? Hangi tedavi doğru? Her tedavinin artıları ve eksileri vardır. Örnek veriyorum. Bir kaplama diş bir implanttan daha iyidir demek doğru değildir. Siz burada hastayla her tedavinin artısını ve eksisini birlikte değerlendirmeniz gerekli. Şartları değerlendirmeniz gerekli, maliyetini değerlendirmeniz gerekli, süreci değerlendirmeniz gerekli. Tedavi başarılarının ihtimallerini değerlendirmeniz gerekli. Hasta ile hekim koordine olduğu takdirde bir tedavide bir sıkıntı çıksa bile sizin bunu hekim olarak yönetmeniz çok daha rahat oluyor. O bakımdan artıları ve eksileri değerlendirin. İçinize sinen hekime de tedavinizi yaptırın.